Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi zengin fakir part bilmem kaç. Evet arkadaşlar, bu video, bu videoyu sevdiniz. Bu videonun daha fazla istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, bakalım fakir şimdi evini yapıyor arkadaşlar. Fakir evini yapmaya başladı. Ee, güzel yapıyor, aferin sana fakir. Şimdi arkadaşlar şöyle e, diğer fakir ve zengin izlemeyi istiyorsanız şu yukarılarda bir yerlerde videoları bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açın ki daha fazla böyle videolardan haberdar olun. E, fakir evini yapmaya devam ediyor. E, fakir e, ufak bir detay koydu tavana, görebilirsiniz. E, kapısını çitten yaptı. İki tane meşale koydu. Meşale detayı çok iyiydi fakir. Evet, şimdi zengine geldik arkadaşlar. Zengin evini yapıyor.
Ee, bakalım zengin nasıl yapacak evini.
E, zengin galiba, galiba köşelere ne koydu? Köşelere odun koydu arkadaşlar. Evet, çok iyi çok iyi. E, odunla devam edecek galiba. Arka taraflarına da odun koyuyor. İyi, güzel. E, evet arkadaşlar. E, odunla çevirecek evi, cam yok çünkü. E, aferin, ışıklandırmasını yapıyor. Evet, ışıklandırması güzel seçmiş. Deniz feneri aslında çok güzel bir ışıklandırma sistemidir. Yani benim de çok hoşuma gidiyor oyunda. Harbi çok muazzam duruyor. Çok da ışık yayıyor. Ee, çoğu ışıktan iyidir. Meşaleyle uğraşmayı artık insana istemiyor. Tabi blokları direkt koymak istiyor. Evet, çok güzel. Ee, evini şimdi toparlamaya çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi. Şöyle üstünü de, aa, neyse bu da iyi. Üstüne biraz ışık falan koysan diyecektim ama bu da şöyle güzel oldu. Evin dıştan görünüşü böyle bir aslan şeymiş gibi oldu. Evet, bu tarafı kalmıştı diyecektim ki zengin orayı da yapmaya başladı. Evet, çok iyi oldu. Evet, şöyle detaylandırmalarını yapıyor tabi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence zenginin evi çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle detaylarını falan yapıyor arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar şuradan daha fazla videolar izleyebilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.